Merhabalar nasılsınız? Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Geldik devrime. Bugün yine öğrencilere, otdüllere çok güzel bir sorumuz var. Ders çalışırken dinlemeye en sevdikleri şarkıyı, müzik türünü soracağız. Bakalım neler var? Hadi gel başlayalım bakalım. <laughs> Abi herkes dedi ki yok neymiş? Klasik müzikmiş, cazmış, intro cazmış, mintro cazmış. Siz ne dinliyorsunuz? Ankara'lı <laughs> <laughs> namık. Abi çok keyifli olmaz mı bu arada mesela? Ulus, Cebeci, Çankaya. Zaten ders çalışıyoruz, enerjimiz düşük. Tamam. Bari şöyle eğlenceli bir şeyler dinleyin ki modumuz yükselsin. Çok haklısın. Evet. Çok. Sen ne dinliyorsun mesela? Ben bütün Fizik 106 raporlarını Türkçe popla yazdım. 90'lar. <laughs> Ben bu arada Arda'n ya. Ben şöyle Mustafa Sandal, Ay'a benzer yüreğim mesela. Mesela lisede de ben full Türkçe popla. Ay'a benzer yüreğim var. böyle çözüyorsun anladın mı? Dans ederken. Yani. Dans <laughs> edersin. Ne? <gülüyor> evet, <yapalım>. şöyle. <laughs> o kadar da değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.